Birlikte Bed Wars çıkıyoruz. Roblox Bed Wars. Ben de sizi alkışlayacağım arkadaşlar. Al alkışlayayım. Bana hiç çünkü abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Gel. Gel abi.
Ben çok üzülüyorum. Bir kez Brookhaven'da video yapacağım ee, ve orada ağlayacağım. Arkadaşlar siz bana like atıp abone olmadığınız için. Lan Muhammed diye birisi Emir yazmış. Bizim okulda Muhammed Savaş var. Emir de var. Arkadaşlar Ata İlkokulu'na gidiyor musunuz? iki B'ye gidiyor musunuz? bir B'ye gidiyor musunuz? bir B'ye gidiyorsanız bizim eski sınıfımız. iki B'ye gidiyorsanız bizim sınıfımız. <laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi gidelim hadi.
Gideceğiz şimdi.
Lan Poco değil mi bu? Ha, yandan po Oyunum donunca korktum. Error veriyor sandım ya.
Acaba hangi renk olacağız?
İnşallah turuncu oluruz.
Ee, sarı olduk, sarı olduk.
Ya iyi ki turuncu dedim, sarı olduk ya.
Allianz e, ikinciye bas.
İkinciye. Ben bir şey basamadım.
Ben sana ekran açıyorum. Tamam tamam. Şimdi Allianz'la biz ben çok iyi oynadığım için kazanacağız.
İnşallah inşallah.
Ben bunu seçtiğim için bu geldi. Direkt başlangıçta bak bize
Ya neden ikimiz var? <laughs>
bak başlangıçta direkt bize otuz iki tane iron verdi. Ben seçtim.
Ne ne ne?
Allianz'da bak bir de koşu işareti var ya, ona bir kere bas, hızlı koşuyorsun.
Hiç bilmiyordum Mete abi, sağ ol bak.
<laughs> Ne bileyim. Şimdi ben hemen blok aldım.
Neyse bu ciddi bir olay.
Alihanza ben direkt adamlara basıyorum.
Mete abi basma.
Alihanza adamlar da çünkü bize basmak lazım. O yüzden hızlı olmalıyız.
Ne hızlısın, ne gerek var, ben direkt şuradan demir kılıcımı alayım be.
Hemen al gel. Ya da dur gelme.
<laughs> Ben bunu bile bile <laughs>
Alihanza gel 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 çabuk gel. Adam geliyor, adam geliyor. Pembeden adam geliyor, gelemiyor. Kırmızıdan geliyor, kırmızıdan geliyor. Tamam Alihanza sen yatağın oraya git.
benim benim
Hadi şu anda gitme. Tamam onlar lacivert de gitti. Çok güzel mavi işte.
benim pusudayım. <laughs>
Arkana da dikkat et de pembe de gelebilir çünkü.
Arkamızdan.
Aha.
Arkamızda bir resim mi var?
Şimdi gel Ali Hamza.
Haldır uldur haldır uldur haldır uldur haldır uldur haldır.
Allah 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 Allah.
Mete abi öyle hızlı gitme.
Dur Ali Hamza, adamların bloklarını kırıp blok arıyorum. Hadi ama.
Allah! Mete abi Allah rahmet eylesin.
Ay. Tamam. Ali Hamza yataklarını kırıyorum.
Allah rahmet.
Kırdım. Kırdım.
Yeah!
Ama Ali Hamza öleceğim herhalde. Vatanım uğruna. Ölürüm. Öldüm Ali Hamza ama yataklarını kırdım.
İyi, bir takımı eledik. Eledik. Ya. Ama turuncuyu elemeyelim. <laughs>
Allah Allah, onlar bizi eleyecek ama.
E bir şey diyeceğim. Pembede sıfır kişi var. <laughs>
Pembe sıfır kişi var. O zaman hadi pembeye gidelim. Eyvah.
Bu nasıl oluyor?
Ne nasıl oluyor?
Pembede sıfır kişi olması.
Adamlar demek ki bizden korkup oyundan kaçmış.
Bizden mi diğerlerinden mi? <laughs> Bizden korkmaz.
Bence bizden. Nam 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 hapur hapur demirlerini alacağım şimdi.
O bana da birazcık verirsin.
Veririm. Ana adamlar almış ki adamlar benden daha hızlı çıktı.
Oo mor da gitti. Ay yok, mor gitmemiş, pardon yanlış. Aa yeşilin de yatağı kırılmış, yeşilin.
No, no, no. Ali Hamza sen bizim base'de dur da şimdi ne olur ne olmaz.
Ben zaten bizim base'teyim.
Seni yeriz.
Minecraft'ımız olmadığı için ama Met
Eyvah Ali Hamza yana. Beni birisi kovalıyor. Morlar beni kovalıyor.
Mete abi çabuk ol Mete abi gel. Gel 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 gel.
Morlar beni kovalıyor.
Gel ben seni kurtarırım, elimde demir kılıçla bir çakarım.
Allah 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 kaç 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 Mete kaç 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 kaç.
Kaç Mete Baba?
Elmas toplaya toplaya kaçıyorum ama.
Kaç Mete Baba Pro otuz bir mor geliyor bize bu arada.
Allah hayır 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 hayır. Hayır hayır abi oynayayım abi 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 abi.
Mete abi e, ölürsen daha iyi olur.
Abi. Neden?
E, çünkü mor bizim yatağa geldi.
Tamam.
Mor çünkü kırıyor şu anda bizim yatağımızı. Aa kırdı.
Ali Hamza
Kırıyor. Mete abi çabuk kırdı. Kırıyor kırıyor kırıyor. Kırıyor kırdı. Ya Mete abi gelsene.
geldim Ali Hamza. Ama öleceğim. Ölüyor tamam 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 tamam. Kaçsın o kaçsın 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 kaçsın. Ali Hamza gösterme, adam okla vuruyor okla vuruyor okla vuruyor.
Allah Allah adam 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 geliyor, adam geliyor.
Mete abi ölürsek nane yiyoruz. Bunun farkındasın değil mi?
Ama adam bana alıyor.
Ben ölüyorum. Öldüm. Aha.
Ya öf ya.
Ah. Böyle bir şanssızlık var mı ya? Her zaman videoda kaybediyoruz. Siz yokken kazanıyoruz arkadaşlar. Değil mi Mete abi?
Ali biz en iyisi bir şeye gidelim ya. Simülatör oyununa girelim.
Tamam, bu oyundan çıkalım. E, bu devamı videonun devamı olsun. Şimdi bir tane simülatör. Mete abi İngilizce biliyorsan no bezme simül simülatör yazar mısın? No bezme fabrikası kuruş simülatörü yaz. Allah'ını seviyorsan.
Neden?
No eziş fabrikası kuruş.
Ali Hamza ben en çok oynanan bir tane simülatöre girdim.
İnşallah düşündüğüm update update değildir.
Bilmiyorum simülatör.
Update. Bu ne biçim bir simülatör kardeşim?
Ben de bilmiyorum.
Ee, ses geliyorsa kuşlardan geliyor olabilir. Cık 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 cık.
Neyse boş ver. Çık çık kok gibi.
Ya Mete abi Allah seni ne etmiyor.
Hmm.
Tuğba Özmen. Benimki çıkmıyor. Benimki komple Roblox'tan çıktı bir ya. Tamam şimdi girdim. Mete abi bir kez de ben oyunu seçeyim şimdi.
Tamam.
Ee, seçeyim aman hemen hemen. Hemen. Mete abi sen de mi video çekiyorsun bu arada?
Şu an çekmiyorum.
Tamam. Nem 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 nem. Böyle bir oyun olsun şimdi. Hiç oynamadığımız. Ama benim bildiğim. <laughs> Eskiden ben birazcık oynamıştım. Çok çok az. Çok çok az. <laughs> Oha Mete abi ne ara girdin ya?
Ben girerim.
Ama ben diğer haritaya geçtim. <laughs> Çok az oynayıp diğer haritaya geçtiğim bir oyundur bu.
Ali Hamza hiç oynamadığıma gideyim.
Görmüyorum Ali Hamza ya.
Aman tamam. Ben şu anda hala kayıttayım. <laughs> Şu anda benim arkadaşım Merve değil ama Zümra, ama adını Merve yazmış. O da arkadaşım Mercan Umay'la, yani Umay'la e, bir tane e, Brookhaven veya videosu çekiyordur. Onun da kanalının reklamını yapayım arkadaşlar. Şey Zümra Yıldız. Trabzonlu. <laughs> Onu Merve hep tüm her şeyi büyük yazıp Merve alt tire Yıldız altmış bir yazarak ekleyebilirsiniz. Mete abi ben mi bir oyuna gireyim?
Ben girmeye çalışıyorum bir dakika.
Ya ben Roblox oyununa girmek istiyorum arkadaşlar. O da resim için.
Hangi Robux oluyor?
Ee, resim. Pristonet de olabilir.
Ali Hamza bak ben girdim.
O ne ya? Bismillah, gemimiz mi patlayacak? Gemimiz yarılacak galiba. Nereye gideyim?
Ben de bilmiyorum, burada doğdu değil mi?
Allah!
Gideyim buraya.
Ne?
Bir gelsene buraya.
Mete abi ne oluyor?
Bizi bir yere götürüyor.
<laughs>
Hani gemi?
Mete abi arkada yer var ya.
Ha buradan bineceğiz Ali Hamza gel.
Nereye bineceksin?
Bir açılış yapalım, açılış yapalım, açılış.
Ee, sen yap vallahi, ben zaten kayıttayım. <laughs> Şimdi sen <laughs> bu mu senin açılışın?
Tamam. Aynen Ali Hamza.
Sen sen nereye girdin?
Ali Hamza o ilk başta girdiğimi.
Stern mi? Stern.
Hı hı.
Stern. Heh, gördüm zaten altında yazıyor kimler oldu.
Gel Ali Hamza. Gemimiz batmasın inşallah. Gel bakalım. Ay.
Arkadaşlar bu, bu arada X, Y, M, X, O yazarak Mete abi de ekleyebilir.
Gel.
<laughs>
Aa Ali Hamza bak burada şey teknesi var. Ali Hamza sen neden hala orada duruyorsun?
Ben burada durarım.
Gel Ali Hamza.
Neden?
Yok yok gel. Orası daha kötü. Bir daha aşağısı da.
Burada kaçış teknesi mi var? Ne teknesi?
Ali Hamza gel çabuk, hem de çabuk. Ali Hamza zaten gemi batıyor. Ali Hamza, Ali Hamza, Ali Hamza, Ali Hamza. Ya.
Mete abi biz biz
Ali Hamza azıcık da şu ta.
biz nane yemedik mi?
Ali Hamza. Şuradan şöyle gel.
Biz nane yemedik mi?
Geliyor. Dur bu tekneyi bir şey yapma. Bunlar yedik dur. Şuraya doğru gidelim.
Buraya buraya ağırlık yapalım biz buraya.
Vallahi.
<laughs> Allah. Ha, halat. Halat. Bu bu tekne ne? Basayım mı ben de?
Bas bas. Şuna sen bassana.
Buna mı? Bastım. Ne oluyor?
Ben de bas. Ali Hamza şu. Gel azıcık daha ileri gidelim. Orada insanlar var.
Mete abi gemimiz batıyor. <laughs> Mete abi ben baktığımda e, burada hiç kimse yoktu. Biz burada tekiz.
Yok var bak.
Aa, bunlar kim ya?
Aa bu kim?
Ay kız aşık oldu.
Burada bot var mı?
Bot mu? Ona mı bastım?
Sen de öbürünü bak.
Nasıl bastım? Bastım. Ama only a crew member are captain knows how to set, set up a lifeboat yazıyor. Yani bot.
Ha bu kaptan Ali Hamza bin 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 bin. Ali Hamza bin. Aa! Hadi Allah'a emanet ol kaptan.
Yani biz düşmüyoruz.
Allah. Aa! Çocuk gözümüzün önünde gitti o kişi.
E bizim
Kaptan bırak kaptan.
kaptan zaten burada abi.
İyi. Bro.
Düşer düşer. <laughs>
Hadi aha. Allah bunların bunların üstüne geçme, git, gitmeyelim.
Aferin. Aferin.
Ay gidiyoruz. Gidiyoruz hadi.
Aferin hadi. Hadi.
Aa.
Allah bu da geliyor. <laughs> Aa!
Ali Hamza ben bir kaptan olarak buraya.
Mete abi ne? Mete abi.
Çabuk hadi. Kız Kız gitti. Gözümün önüne gitti.
Herkesin gözünün önünde gitti. İpleri indir.
İpleri indire tıklıyor musunuz?
Ve bu arada gemi harbiden batıyor.
Rol yapma ismini gir yazan kim? <laughs> Aa!
Naruto Tsunami.
Lan kız, lan kız. Kız uçuyor. <laughs> Kız denizde. Kız kız deli çıktı. Altta Allah Mete abi yapma Mete abi. Mete abi illa öne oturmak zorunda değilsin, yapma bak. Herkes neden aşağıda yaşıyor?
Ha şimdi onlar gemiyi bekliyor bizim inmemizi. Ama inmeye çalışıyoruz ama.
Biz inene kadar zaten on saat anca. <laughs>
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Hadi, hadi, hadi.
Lan! Eh. Şoför arka yer. Ah, rol yapma ismini gir de geliyor. <laughs> Şu anda denize değdik. Allah gidiyoruz. Lan Naruto'yu bekleyin, Naruto. <laughs>
Ben giderim bak.
Hayır gitme. Mete abi.
Naruto bin artık Naruto.
<laughs> Stop, dur diyor. Ay yanda da tekne var, oraya gidelim. Yanda da tekne var.
Ben oraya mı geçiş istiyorum sana?
Ee, hayır hayır orası dolu, hayır.
Birbirinize çarptınız.
Allah.
İnşallah. Aa adam geldi. E ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Titanic'ten kaçmayı başardık.
<laughs> Adamlarda ne, ne var lan? Adamlar kürek çekiyor.
Evet.
Bizde neden kürek yok? <laughs> Bizim gemi <laughs> yan batmış.
Hı.
Şuna bak. Geminin bir tarafı yukarı çıkıp bir tarafı aşağı gidiyor. Lan birisi düşmüş, arkamızdan koşuyor. Yer yok abicim, boşuna gelme. <laughs> E bizim
Ay ya biz neden buraya geldik kızım?
<laughs> bunlar bunlar nasıl iniyor?
Neyse neyse bence video burada sona ersin. Burada video sona ersin bence.
Mete abi duydunuz.
Bayağı bir kurtulduk.
Mete abi duydunuz. Ama ben onu oynayacağım. Hala devam edeceğim. Ha ha ha.
<clears throat>
Allah.
Hadi dayanın.
Öf ben gidiyorum başka ya.
Ne?
Ben başka gemiye gittim.
Ee, beni bekle.
Gel Ali Hamza gel. Biz kendi başımızı şey yaparız.
Allah.
Aa!
Mete abi çok kendi başımıza şey yaptık değil mi?
Help me bro.
Yardım, help me, help me. Adam beni düşürdü. Mete uçuyorum. <laughs>
Hadi Ali Hamza buraya süzülerek gel. Ali Hamza gel gel. Bana zıplama gel. Gel çabuk gel.
Deniyorum.
Aa! Ali Hamza köpek balığı. Lan köpek balığı.
Oy! Oy!
Gel Ali Hamza gel. Şuradan zıpla.
Aa!
Gel.
Mete abi bana Allah rahmet eleyecek. Heh. Değil mi?
Bu gemiye gitmeliyiz.
Help me yaz, help me.
Hadi. Ali Hamza, Ali Hamza bin. Zıpla. Ali Hamza zıpla. Çabuk. Bin. Bin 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 bin. Aha. Gidiyoruz. Ali Hamza nerede? Apo, iki bin açtan başlıyor.
Allah, bizim gemi nerede? Tek, <laughs> bizim gemi nerede gemi?
Bizimkiler arkada arkada.
Bizim gemi nerede diyorum ben. Tekne değil. <laughs>
Sağda, sağda.
Bu ne biçim bir kaptanlıktır abi ya. Mete abim de bizim için çalışıyordur. Spor yapıyordur.
Ali Hamza birisi sanki kaptan sana silah, ateş silahla vuruyormuş gibi geliyor ama.
<laughs> Kaptan e, <laughs> birisi bir, <laughs> kaptan gemisinden artık e, soğumuş.
Kaptan gemiye vuruyor.
O kadar. <laughs>
Hadi biz de geminin altına boğulalım.
Tamam ben atlıyorum. <clears throat>
Hayır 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 hayır.
Şimdi gemi tam üstümüze düşüyormuş. Mete abi ben kamerama alt sokunca da boğuluyorum. Ne fark var şimdi? Arkamıza sıkıyorlar lan. Arkamızdan
Bak şeyimi görüyor musun? Bak bak. Ay ilk yardım gitti.
ne?
Aa!
<laughs> Adam beyinsiz gibi at.
Gel. Hadi.
<laughs> Mete abi küreğinle tut onu küreği.
Aa. O ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Allah adam lan adamın vücudu çıktı.
Adamı eli.
Allahu Ekber. Ne oluyor? Adamın içinde cin varmış.
Va.
<laughs> Oğlum atlama. What? Adam da şaşırdı.
Hadi gidelim. Aa, Ali Hamza, Ali Hamza, gemi.
Yemin et.
Gemi
Ne? Lan! Gemi düzeldi. Allah batıyor batıyor. Lan dalgası bize geliyor. Aa. Batmıyor.
Neyse gidelim o zaman.
Gemi yenilendi. Biz dayanmışız.
Neyse bir Titanic turu daha bitti arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepinize bay bay.